Evet sevgili YouTube'dan da gelenler hoş gelmişler. yetmiş beş bin jeton, yetmiş beş yetmiş beş nadir altın oyuncu, yetmiş beş elli bir mega paket, iki tane seksen üç totu, iki tane de player pick'imiz var. Elite Rivals ödülleri geri döndü tekrardan ve seksen beş artı ile başlıyoruz. Bunlar satılabilirdi yanlış hatırlamıyor isem. Bastım. Tek tek mi açalım? Peki tamam, tek tek açalım. Sommer, Bright, Ennanduzi. Evet. üç kadın futbolcu, bir tane de kaleci. Irene Paredes aldım. Devam ediyorum. seksen beş artı. Evet. Yine Sommer. Dursun geldi. Ana Dursun. Evet yenisi. Ödegaard zaten mevcut. Ve Colt Palmer. Dursun ne kadar? Bu burada dursun, ben de bakayım ne kadar olduğuna. Chatten geldi bu şaka, ben yapmadım. Sara Dursun on üç K. Ödegaard daha pahalıdır muhtemelen. Evet, seksen üç total'larla başladık. Zaten bunlardan pek bir şey çıktığını göremedik. İlkinden bir hanımefendi geldi yine. Chacon, Chacon. İhtişamlı ve görkemli. seksen üç total. Hangi lig olduğunu Serie A mıydı? Napoli Uruguaylı kim var ya? Ha, informuş. Oliveira. Geçiyorum. yetmiş beş yetmiş beş yetmiş beş elli mega paket. Mega paket dandik olan, açalım onu. Yine ödüllerin güncellenmesi lazım. Çok acilen hem de. Yani yetmiş beş ne bileyim minimum seksen olsa daha iyi değil mi? yetmiş beş elli. Açtım ve o. Bu kim ya? Ana şey mi geldi? Patri mi geldi? Vallahi Patri geldi. Ne kadar bu? Patri Guijarro. yüz altmış altı K güzel. Satılabilir açtık bir de. Dans pek hoş değildi ama olsun. Radeski satıyorum ya ben bunu. Oynamam herhalde. Oynar mıyım lan yoksa? Bakayım bir orta sahama. Oynar. De Jong yerine oynar. Evet, son olarak yetmiş beş yetmiş beşe de açtım. Chicago Red Star'dan Benzema ile beraber Swanson geldi ama bunlar satılamaz. Benzema mutfağa gitti topu almaya. Bakalım. Arkasında bir şey olma ihtimali yok zaten neredeyse. Evet. De Paul'un fotoğrafı değişmiş. Burası da fena boş.
Evet. Bakalım duplicate'lerimize. Evet. Burayı kapattık. Bu takımımız böyle. Herhalde böyle kalırız gibi gözüküyor. Ya da daha iyi bir santrafor alabiliriz. Elimizde pek para yok aslında. Saliba'mız satılabilir. Patrick Guijarro burada peki kaç kimya oynuyor hocam? Tamam, burası böyle kalsın. Kanat alacağız bir tane. Sonra da bakarız durumlara göre. Şimdi Futunamen'in hesabının ödüllerini açalım. yetmiş beş bin jeton, yetmiş beş yetmiş beş, yetmiş beş elli, bir mega paket, iki tane seksen üç total, iki tane seçimimiz var. Her zaman olduğu gibi seksen beşe başladık. Göster hocam bize. Kötü bir kart bu. Menyan. Bu iyi bir kart olabilir. Lavelmiş. seksen yedi atmayınca olmuyor mu? Bu nasıl bir troll oğlum ya? dört tane seksen yedi attı adam ya. Menyan alacağım, uğraşamam. Evet. Eder Militao. Watkins. Şimdi dört tane seksen beş atarsan gerçekten on boyun bayağı troll ya. Komik mi şimdi bu? sekiz yüz. İyi. En azından on dokuz K'lık kart açmışım, bu da bir şey. seksen üç total var. Hero bugün mü yenileniyor bilmiyorum. Kirby. on K. yirmi dokuz yaşındayım ben. Total seksen üç. Walkout atmadı. Ayoze Perez. Mega paket. Walkout attı mega paket, ilginç. Santrafor hem de. Hem de Arjantin. Hem de Serie A. Lautaro geldi. Ege Arsen mutlu. yetmiş beş elli ile başlayalım çünkü satılabilir. Hadi oğlum. Bir hanımefendi walkout inform. Brezilya, Nevesela. Bu lig olmasa herhalde paket açamayacağız ya. Paketlerden kart çıkmayacak herhalde yani. Marta geldi. Mükemmel. Ne kadar Marta? on iki beş yüz çok iyiymiş. Başka bir şey var mı bakıyorum. Ana Onyekuru'm var lan oyunda. Ne yapıyorsun lan sen burada? doksan iki pace. Yalan iki tane playstyle koymuşlar gümüş. Hadi. Yine gold attı. Boylu bir abimiz. Santrafor, İngiltere. Bundesliga, vay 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 vay. Kimleri görüyorum? Bodur Reis. Double walkout mu? Değil.
Harry Kane. Talisca S B C geliyor evet. Kante, Walsh, Di Marco, Pavard, Alex Garcia falan diye gidiyor. Cristante var, Spinazzola, Mbemba, Marmoush. Evet yine rutinimizi gerçekleştiriyoruz hiçbir şey açamayarak. Burasını playoff'larını hemen oynayalım bence. Drogba güzel mi? Güzel. Drogba güzel. Ben seviyorum. Offside. Yok mu? Balogun. Vay kardeşim Balogun'a bak. doksan iki pace. V L objektif olarak geliyormuş. Kim o? Evet düşüş vardır illaki. Oyuncu sayısında ciddi bir düşüş bekliyorum ben. İlk kez Kasım. Geçen sene ilk kez Totti. Oyuncular bırakıyorlar oyunu. Dedim ya az önce bak. seksen dört veriyoruz. üç tane seksen dört veriyorum. Full seksen üç veriyorum. Bana iki tane seksen dört atıyor. Böyle şey olur mu? İnsanlar niye oynasınlar ki oyunu? Bakayım senin takımına yakışıklı. T N T. Adam da quit attı. Kivul iyi kart. Ben seviyorum. Diğer hesapta var. Sabırlı. Tek bir an bile. Julian Brandt'ı çok severim ben bu arada futbolda. Bayağı akıllı oyuncu.
Statları iyi ama oyuncu kötü. Sen hayırdır oğlum? Bize gol sevinci yapıyorsun. Oo, bakkaldan bir şey isteyen var mı? Çok hırslı şu an rakip. Beni yemek istiyor. Ama benim Robbie Keane'im var. Çok kinli bir adamım. Çünkü Robbie Keane'im var. Gördüğünüz gibi sadece power shot vurursanız oyunu kazanabiliyorsunuz tüm maçlarınızı. Artık bundan sonra power shot. Yine power shot vuracağım. Koşarsa tabii. Koşmadı. Bundan sonra böyle. Ayda. At lan golü. Adamsın lan sen. Şimdi bende sıra. Ben de power shot vuracağım. Yok ol, hiçbir işe yaramıyorsun aptal herif seni. Bende sıra. Bende sıra. <laughs> Ah ah. Canım oyunum benim, ne hallerdesin. Gol. Adam quit atacaktı, vazgeçti ben grid yaptığım için. <laughs> Ah. Onu da power shot vurdu ve gol oldu ya. <laughs> Vur lan onu da. Oğlum bu ne? Yemin ediyorum suyu çıktı oyunun ya. sekiz sekiz geliyor gibi sanki. O grid'i yapmayacaktım abi. on iki puan olduk oley. Uh. Taktik kodu için göstereyim size. Ne geldi? Bu sefer kadroyu görebildik. Diaby santrafor mu? Nasıl oynayacaksın onunla?
Evet, Gravenberch iyi olur. on altı son maçımız. Hızlı oldu biraz. Ice Ice Baby Kek. Adamın takım ismi Kek. Bakalım gerçekten çok kek bir rakip mi yoksa zorlayacak mı? Bu hesaba galiba Chiesa alacağım ben ya. Santrafor'a. Forlan yerine. Yiyelim hak ettik golü yemeği. Rutter çok iyi kart valla. Çok pişmanım. Açılması lazımdı. Açılmadı, gol yedik. Teşekkürler. Dedim oyun adamda diye. Ne bloğu var ne tackle var, bir şey var. Vur lan Van Dijk. Oley lan Van Dijk. İnsan standby modunda. Mecburum bunu yapmaya. Maalesef dünyanın en iyi ara pas atan oyuncusuna denk geldik. Lose oldu, yapacak bir şey yok. seksen dört altın aldı altın oyuncu paketi. Knockout değil. Playlist linki atayım tabii. seksen dört attı. Jumbo Premium altın paket. Aha. Meo Fransa Lig bir. Aman. Kakore mi yine? Evet, seksen dört. Beşinci Kakorem galiba.